Selam. Bugün benim ilk videom arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem bakım yapacağız hem kendimizi tanıtacağız. Bakım yapacağız ve makyaj, azıcık makyaj yapacağız. Bu arada ev turu bu arada gelecek. Ama arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bizim bayağı bir makyaj malzememiz var. Şimdi ilk önce bir güneş kremiyle başlayacağım. Evet arkadaşlar, güneş kremi bu arada beyazlatmak için yapıyorum. İlk önce benim ismim Ada arkadaşlar. Ada Deniz Çur. Ve arkadaşlar Ada Deniz Çur benim adım ve benim en çok aileyle video gelecek. Ama siz isterseniz akşam vloglar, yani şu an yaptığım gibi akşam vloglar yapabilirim arkadaşlar. Ve arkadaşlar siz isterseniz eğer e, aslında şey de yapabilirim. Hayvanlarıma bakma vlog. Yani siz bize öneri vereceksiniz. Bu kanalda siz bizi yöneteceksiniz diyeyim ben. Yönetmeyeceksiniz de böyle, e, istediğiniz bir video olursa eğer yorumlara yazmanız benim için yeterli olur. Eğer yorumlar kapalı ol, olursa da ben yani kapalı olmaz diye düşünüyorum ama olabilir. Bazen YouTube yasaklıyor böyle. Ama olsun arkadaşlar. Ee, yine de ben size bütün videoları çekmeye şeyde yapabilirim. Şimdi arkadaşlar bu arada e, şöyle bir şey. Ee, annemin ismi, burada aileyle en çok video gelecek. Onu söylemiş miydim bilmiyorum. Şimdi annemin ismi Elif, babamın ismi de Tayfun arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben bir dakika bekleteceğim size. Bayağı şeyler almışım. Evet arkadaşlar şimdi şu konuda bahsedeceğim. Um, bu video yani bu video gibi makyaj videoları da makyaj teknikleri de size göstereceğim. Çünkü sanırım beraber bir şeyler deneyeceğiz. Beraber tarifler yapacağız. Her anımı paylaşmak isterim. Ha, bazı günler paylaşamaya da bilirim. Mesela sınav haftasındır o gün. Çok böyle bir iki video çekiyorum ama sınav haftası olmayınca işte bir sürü de video çekebilirim. Bu arada ben dördüncü sınıfa gidiyorum. Onu da söylemiş olayım. Zaten dünden kalma eyeliner'ım vardı arkadaşlar. Evet.
Böyle arkadaşlar. Again bursluluk sınavım vardı. H, N, E, C, E. E, arkadaşlar ben mesela rujları da e, şey de gibi kullanabiliyorum, böyle allık gibi de. Allığım var aslında da. Böyle yapınca daha güzel oluyor. Bir dakika. Bakın mesela. Ay evet. Size tavsiye ederim. Bir dakika. Gözümü takıp kendime bakmak istiyorum. Evet. Okey. Hafif oluyor hem. Tamam. Bakın gözümden kendime göre. Dans et oyna kuru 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 dans et. Evet, bu arada bu video hem makyaj silme vlog hem makyaj yapma vlog, bilmiyorum yani. Bir dakika. Ben de bu eldiveni ne için kullanmışım? Neden ıslak bu? Ha. Evet arkadaşlar şimdi. Evet, eldiven takıyorum. Evet, çünkü <laughs> ne bileyim canım istedi şu an. Oh, say, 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 way. Na, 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 na. Evet, eldivenle devam ediyorum.
A S M R videoları da gelecek. Bu arada her video gelecek dedim size. Yani <laughs> şimdi siz söylemeyin. Söylenmeyin, bu video çok fazla değil. Söylenmeyin arkadaşlar. Şöyle hemen dağıtıyorum. Ay şu çok kötü kokuyor ya. Şunun kokusunu biliyor musunuz? Bu elle yapamıyorum. Çünkü bu elle yapmak istiyorum. Bu annemin iş yeri eldiveniymiş ve yıkanmış bu arada. O yüzden yani pis değil. Ve arkadaşlar zaten annem o kadar da pis iş yapmıyor. Ee, bir şeyler paketliyor sadece. Ve bakın tertemiz. Bu elim bu arada, şu elim. Yapmadan önce böyle güzelleşelim biraz değil mi? Bu videomda hem bakım yapma hem şey, biraz da size teknik öğreteceğim. Makyaj tekniği öğreteceğim biraz size. Şimdi ilk önce ruj tekniği. Şimdi açık bir renk sürün. Bakın benimki gibi açık bir renk sürün şu an. Hah. Bakın dişim çıktı. Aa, kanı araya gitmiş. Neyse. Ş ya da I. Arkadaşlar neden o zaman diş var derseniz arkasından çıkmış. Yani o sallanan dişimin arkasından diş çıkmış. O sallanan dişim çıktı ve o yeni diş geldi. Şimdi neyse, açık bir renk sürün. Ve koyu bir renk alın. Bakın mesela benim koyu rengim bu. Şu dudağının iç kesine sürün. Böyle yapın. Tabii biraz taşırmışım. Never cries. Evet, bu arada sileceğiz makyajımı da. Bir şey oldu şu an. Ah Fadime. Bir dakika, elimi yıkayabilirim. Eldiveni yıkayabilirim. Ben bu kadar güzel bir şeyim. Ya eldiveni bile yıkarım yani. O kadar güzel bir aşçıyım. Elime yapıştı yıkayınca. O zaman bunu yıkayayım ben. Elime yapışsın.
Bir dakika, bu şişer mi acaba? Eldiven şişer mi acaba? Eldiven şişer aslında da. Ben dün ne yaptım? Ben dün ne yaptım anlatmam gerekiyor. Evet neyse. Ben dün ne yaptığımı anlatayım. Bunu bir boş verin yani. Bu gereksiz. Burada böyle oluyor dudağınız. Çok iyi oluyor bence. Ve anlık. Ee, ben dün yüzümü ne yaptım? Ben dün yüzümü eyelinerla, eyeliner dediğim şu. Yani bunu çıkardım. Bunu çıkardım. Ve e, rimele, yani kirpiğimize sürüyoruz. Rimele bandırıp yüzümün her yerine sürdüm böyle. Her yerim siyah. Buralarım, her yerim şöyle yuvarlak çizdim. Yüzüme bir de içinde boyadım var ya. Bir de şöyle bir kırmızı ağız yaptım. Ay, bir de üstüne yetmezmiş gibi makyaj suyu da bitti. Yukarıda vardı tabii ama ben suyla çıkardım. O kadar biraz üşengeç biriyimdir ben. Neyse arkadaşlar, şimdi yanaklarda sıra. Ben yanaklarda bronzer kullanıyorum. Bronzer daha güzel oluyor. Tabii benim cildim bronzlaşmış değil ama ben bronzer kullanıyorum. Ben bronzer kadınıyım. Sen seversin, sevmezsin. Beni ilgilendirmez. Ben bronzer seviyorum. Tabii bunun farklı bronzerları da var ama ben bizde bu var. Şöyle arkadaşlar sürüyorum. Bakın şu kemiğinize süreceksiniz. Şuradaki kemiğinize. Biraz daha süreyim bir dakika. This time time goes. Bir de bronzer ben biraz burnuma sürüyorum. Evet, siz sakın öyle bir şey yapmayın. Evet, yapın. Bronzer burada burnuna da sürüyorum ben. Burnu büyük olanlar bunu da kullanabilir yani. Şöyle şimdi dağıtıyoruz.
Çocukların doğum gününde kullanılabilecek veyahut da ne bileyim bir partide kullanabilecek bir ürün. Diğerlerine olmalı ama işin hakkını veriyor yani.
Fiyatları ben size bilmiyorum. Böyle bir ihtiyacınız varsa bence ucuz. Paketin devamında çelik wrap yazıyor. Eee, makara Bunu çok ucuz aldım arkadaşlar.
Kamerada şu an çok kara gözüküyor ama aslında değil artık. Evet. Bronzer buralarıma da sürüyoruz. Hayat korkutmaz beni, yanımda sen varsın. Bu yanaklar yapamıyor da yanak dedim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yanlışlıkla bronzer elimden düştü. İsteğim Tiger. No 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 no. Ay duman çıktı az önce, gördünüz mü? Stay Tigers. Anam. Tigers. Annem kullanmıyor zaten bronzer. Ben kullanıyorum ve memnunum. Annem almış ama ben kullanıyorum. Neden? Annem makyaj özel günlerde kullanıyor. Ben her gün makyaj yapıyorum. Makyaj yapmak suç olsaydı ben. Aç kapıyı var ya. Anladınız mı espriyi? Hayır. Şimdi gözde sıra. Göz yani en son olarak göz. Şimdi eyeliner hep eyeliner diyorum yani. Rimeli hep şöyle sürenler var. Evet, böyle süreceksiniz ama nasıl süreceksiniz? İlk önce böyle sürüyorsunuz normal olarak.
Bayağı hoşuma gitti. Çok canlı görünüyor. Arkadan bayağı
Sonra arkadaşlar böyle, a, şu an gözüme çok yakın. Arkadaşlar ne yapacağım?
Yani bu çanta yapmaya devam edeyim ben. Şimdi paketin devamında arka planda güzel kutusu yazmış olduğu bu şekilde renkler var.
Bir dakika, hayır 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 hayır. Oh, no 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 no. No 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 no. Hayır. Hayır. No no no. En sevmediğim kısım ya.
Ama R G B yani efekt verdim. Yani tüm R G B renkleri yanıyor ama bu şekilde de alev var altında.
Tamam geçti. Bir dakika.
Getirdim. Renklere bağlayacaktım ama U S B bile hiç mecburen bilgisayarı
Ay gözüm yanıyor. Gözüm yanıyor arkadaşlar.
kırmızı, yeşil ve mavi.
Yanıyor. <laughs> Yanıyor. Evet evet. Evet, yaptığım taktiği siz biraz kontrollü kullanın. Mesela ben
Ya bu ne? Bilmiyorum bile bak yani ne çıkacağını.
böyle yapıyorum. Biraz hızlı davranmayın çünkü az önce gözümü bayağı bir sulandırdım bakın. Aa, gözüm bayağı bir şu an sulandı.
Özellikle dolaplar ve masalar
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben öyle yapıyorum arkadaşlar. Ya hep böyle neden oluyor? Baby aman. Evet arkadaşlar, nasıl oluyor? Evet, şimdi böyle oldu. Şimdi böyle sürüyorsun, tamam mı? Rixli rixli rix. Rixli rixli. Ne? Annem bunu T iki bin on dokuzda aldı arkadaşlar. Yani ben üç yaşındayken ve ben e, bir kere ben küçükken de makyaj yapıyordum. Ve yanlışlıkla aynasını kırmıştım bu far paletinin ve anneme söylememiştik. Çünkü annem kızar diye. Annem bu makyaj şeyini çok seviyordu. iki bin yirmide kırmıştım onu da. Bakın böyleydi. Ama annemin galiba şu an haberi var ve bakar mısınız şu farlara? Ben de olsam sinirlenirdim ama. Um, balm diyor. Bunu dudağımıza mı da? Dudağımıza sürebiliyor muyuz? Tabii ki de hayır. Balm diyor ama dudak işareti ver. Şurada balm diyor ve dudak işareti diyor. Ne alaka? Kırmızı bir ton. Bir dakika. Uç. Uç. Hı. Hafif bir kırmızı sizin için yeterli. Bakın işte bu renk sizin için yeterlidir ve makyajımız burada bitmiştir. Şimdi burayı bir iki dakikada toplayayım. Fark ettiyseniz ilk önce yüzümüzü beyazlattık güneş kremiyle. Sonra bronzlaştırdık. Çok saçma bir şey yaptığımın farkındayım. Yani çok saçma yaptık. Şimdi yüzümüzü çıkarma vlog. İki vlog da aynı yerde. Bu biraz uzun sürecek galiba. Toplamak uzun değil. Yani silmek çok uzun sürecek. Bu ne? Bu ne? Bir dakika. Bir anneme söyleyip geliyorum. Anne bu ne? Açayım mı? Neden? Nasıl? Anne bu sabun ne yapacak?
Hiç kullanmıyorum ama. Evet arkadaşlar, bu yüz yıkama sabunuymuş ama açmıyorum. İstemiyorum. Şimdi Eda Deniz Çay. Hareket eden. Baby I'm a monster. Na, na, na. Şimdi neyle çıkaracağız biz bunu? Pamukla çıkaracağız. Pamuk nerede? Bilmiyoruz. O zaman ee, şeyle çıkaracağız. Peçeteyle. Peçeteyle çıkarmak daha güzel oluyor bu arada arkadaşlar. Ee, bilmiyorum. Peçeteyle daha iyi oluyor ve e, ben bir değiştim, bakar mısınız? Kendi halimden. Bir dakika, gözlüğümü taksam nasıl olur? Yok, gözlüğümü takınca. Yok ya. Gözlüğümü takmayınca makyaj ortaya çıkıyor. Oh my god. Şu an çıkardık. Bizim peçete do dolap dol dol dolabımız da var arkadaşlar. O yüzden yani peçete bitmek üzere. Ne yapalım? Benim bedava. Evet arkadaşlar, şu an dudağımda ruj yok. Kesinlikle yok. Bakın. Bakın. Evet, son olarak şu kadarcık kaldı. Baby I'm a monster when I went the wind. Bir dakika. Bir tanesi de koptu zaten, bilmem kaç tane. Aa, şimdi gözümde sıra. Gö Burada şunları silmeye de bilirim ama silemiyorum. Şimdi hazır mısınız? Geçti mi? Şu an çok komik duruyor olabilirim. Peçete. Bir dakika, peçete şeyinden alayım. Peçete dolabımda. Neredesiniz? Heh, tamam, buradayım.
Baby ama monster. Nereden açacağım bunu? Oh my god. Buradan açacağım galiba ben. Buradan mı açacağım? Yırtılıyor ama bir şey var. Geçmedi. Geçmedi. Geçmedi ya. Geçti diye sevindim o kadar. Sinirleniyorum bak. Ne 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 ne. Ay, tövbe bismillah. Aa, <gasps> çok korkunçtu. Bir dakika. Gözüm şu an yanıyor. O yüzden. Hı. Yanmıyor da işte. Nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. Normal gözüm, makyajlı gözüm. Ay bence normal gözüm daha iyi. Ha, ne dersiniz? Çekik bir gözüm yok. Benim çekik gözüm yok ya. Ben Koreli'ye benzemiyorum. Ama Koreli'ye benzemiyorum zaten. Koreli'ye benzeseydim şu an çok kötü olurdu. Değil mi? Yani düşünün. Yani iğrenç olurdu. Evet arkadaşlar şimdi Baby I'm a monster. Mango, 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 mango. Mango, mango. Burada en güçlü bayraklardan seçmişler uzmanlar falan filan filan. Ve Türkiye çıkmış en güçlü. Dördüncü sırada da İsrail ordusu varmış arkadaşlar. Öbürlerini unuttum. Dördüncü sırada nasıl İsrail ordusu? Filistin yoktu ama ya. Filistin, Filistin güçlü bu arada. Neden koymamışlar? Boykot. Lemon. Ama o gündemden geçti artık ya. Bakımımızı yaptık çok şükür ama dişimizi fırçalamadık. Dişimizi fırçalayalım. iki dakika. Sonra da artık böyle akşam rutinimizi bitmiş bitirmiş olalım. Zaten bayağı koymadım ben. Ee, zaten şey yapalım arkadaşlar. Saat şu an on bir buçuk. Yok on bir buçuk değil, on buçuk. Bir on ikide falan yatarım ben böyle. Bitti mi de Z dalışlar.
Bu videoda çok emeğim var. Bakın. Like atın. Evet, bu kısımları göstereceğim çünkü midesi bulananlar da var. Bulanmayanlar da var. Az önce gösterdim ama. Bir resim geldi. Baby I'm a master. Ben dişimi neden fırçaladım? Ben neden dişimi fırçaladım? Ben neden dişimi fırçaladım? Ben dişimi neden fırça? Ben bir şeyler daha iç. Ben daha abur cubur. Neyse, ben yatmadan önce tekrar yapayım. Ya on iki defa. Benim elimi bir başkası tutabilir. Beraber. Evet arkadaşlar, bir günlük akşam videomu da sonlandırıyorum. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı. Yeni bir gün görüşürüz ve bay bay.